Merhabalar efendim, ben Vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yanımda tekrardan Efe Türkiye Cumhuriyeti var. V P S iki bin beş yüz lira bizim götümüze girdi üç aylık. O yüzden videolarla karşınızdayız.
Sürekli video çekiyoruz ama.
Hep video çekiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Ee, çıkarmamız lazım bizim bu kancığı, götümüzdeki kancığı.
Götümüzden.
O yüzden çıkarmamız için yetki alırsanız ve sunucumuza gelirseniz iyi olur. Mod alanlara elimdeki eşya değil, elimdeki eşya değil, tek atan bir eşya veriyoruz ve üç kat gems veriyor size. Ya da bunu tercih etmeyip üçlü alana tek atan ve iki kat gems veren itemi de tercih edebilirsiniz. Admin alanlara da bu wing'imi veriyoruz. Şu arkamda gördüğünüz oyunda sadece bir kişide olan wing'e veriyoruz sizle arkadaşlar.
Şu anda sadece bir kişi daha var.
Aynen, sadece bir kişi de var ve o adam da pazarda gidip satıyor bunu.
Yeni geldi. Ve çok havalı ama.
Pazarda satıyor, yüz liraya falan satıyor o kişi de. Pazardan da zaten para kazanabiliyorsunuz. Bizim sunucunun özelliği bu ve zaten iki yüz üç yüz online, bazen dört yüz oluyor hafta sonları falan. O yüzden açıklamadan sunucumuza gelin ve siz de aramızda şey yapın. Şimdi bu videoda ne yapıyoruz abi?
Bu arada Wing göründüğünden daha taşaklı ha üstüne giyince vallahi.
Evet, harbiden bayağı iyi kanka. Arkadaşlar bu videoda yönetimimizde Baybars diye birisi var. Bu bizim üst yönetimimiz, yani developer var, işte server creator. Bundan da üst bizim hesabımızın şifresini bilen bir arkadaşımız var. Baybars yönetim lideri. Şimdi onu atma şakası yapacağız.
Kanka ne diye trolleyeceğiz bu arada?
Kanka atacağız seni işte, inaktifsin.
Bence bir sebebi olsun işte şey aktif inaktifsin aynen aynen.
Ha. İnaktifsin diye atacağız.
Ama şey diyelim biz de bu, bu süre bir süredir konuşuyoruz işte Efe bile Discord'a geldi falan filan öyle bir şeyler de.
Hı. Aynen, sen yoksun amına koyayım falan deyip atalım.
Hı.
E, bu arada arkadaşlar video like atıp yorum atan herkese bak, herkese abi otuz D L lan. Oğlum like atacaksın bak, like like'a bir tıkla. Yorum at, yorumda dünyanı yaz, otuz D L verelim abi. Bu kadar zor yani, hiç çok basit amına. Neyse tam kanka. Şimdi Baybars çağırak, hadi gel. Çok kısacık reklamlarımızı girelim. Arkadaşlar yedi liradan Diamond Dog satıyorum. Şu an piyasadaki en ucuz D L satan YouTuber benim. Herkese bakabilirsiniz. Bugüne kadar binlerce Diamond Dog teslim ettim. Teslimat kısmında hepsinin S S'leri var. Genelde B G L olarak sattıklarımı teslimat kısmına koydum. yedi liradan D L almak isteyen Voci alt satış sayfama D M atabilir. Aynı zamanda her türden hesap satmaya da başladım. Burada her türden hesap satıyoruz ve her türden hesap satın alıyoruz. Voci Store, ikisinin de linki açıklama kısmında var. Son olarak private server açmak isteyen insanlar için V P S satmaya başladık. Bu V P S'lerin içerisinde Growtopia hazır bir şekilde teslim ediliyor. Açıklamada bu Discord sunucusu var. Detaylı bilgi için gelip bize sorabilirsiniz zaten. V P S satmaya başladık. Haydi videoya geçelim. Efe bana videoları attın değil mi kanka sen?
Attım kanka attım.
Editleyeceğim. Ha, Baybars gelmiş. Baybars hoş geldin kanka.
Ben de Discord'un sesi kapalı.
Baybars.
Geliyor mu?
Ha geliyor kardeşim, hoş geldin ya.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Kanka.
Efendim?
Ee, seninle şey konuşmamız lazım. Önemli bir mevzu.
Oğlum bir saattir seni bekliyoruz ya niye gelmiyorsun amına koyayım?
Kardeşlerimi tekvandodan getirdim ya.
Aynen onu. Ne yapıyordun kanka?
Apartmandaydım.
Ha, apartman mı?
Kardeşlerimi tekvandoya götürdüydüm.
Tamam kanka. Kanka Oğuz'un olayını hatırlıyorsun değil mi? Adam böyle çok e, patavatsız diye atmıştık hani.
Evet.
Kanka seni bir düşürmemiz lazım ya.
Fark etmez. Kafanıza göre satın.
Kanka düşürek mi?
Bilirsiniz. Bana fark etmez.
Tamam kanka düşürek.
Kanka Oğuz'un mevzusunu ben bilmiyorum amına koyayım.
Ya senin amına koyayım Baybars ya. Ya şurada trolleme videosu çekiyoruz amına koyayım. Hemen olur diyorsun. Oğlum ağlasana ya.
Baybars ağlasana ya.
<laughs> <laughs> Allah Allah.
Ya o kadar şey.
Kardeşlerimi Tekvan'dan getirdim. Çok yorgunum. <laughs> Yap.
Ağlasana ya.
Allah Allah.
Niye?
Ya Veyaken ağlar mı Veyaken?
Ağla.
Veyaken çağırak. Beyler seste kimse yok, o yüzden biz oyuncularımızı tekrar, tekrar trolleyelim.
Evet.
Nazife ana World'üne gelsene kanka.
Nazife ana.
<laughs> World'ün ismine bak amına koyayım.
Nazife ana.
Adamın ismine bak.
As. <laughs> Kanka. Kanka ban ya direkt. Kanka bunu direkt ban ya bu arada.
Bu isim ne?
Evet.
İsim ne?
Müthiş bence. Ben bu ismi müthiş buldum ve World'üne kristal blokla ödüllendirmek istiyorum. Lan ne yapıyorsun?
Ben de şöyle öldüm. İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
Kanka kristal blok kırma. Neyse ben biraz daha kristal koyayım.
<laughs> Aga ne yapıyorsunuz?
Kanka ne yapıyorsunuz?
Seni!
Lan kristali kırma. Mucit ilaçları almamış oyunu.
<laughs> Bu komikti kanka. Seni yapıyoruz.
Kanka takıl World'ünü tutturalım ya.
Aa, takıl diye bir word'ümüz vardı bizim beyler Growtopia'da da tutmuyor beyler word. Like atıp yorum atın, otuz T L verelim. Abi bakın karşınızdayız. Artık karşınızda videolarla birlikteyiz. Kanka. Kanka. Ananı sikerim ha. Kafiyeyi gördünüz mü ha? <laughs> Konuşsana Efe. Efe!
Kanka ben çok yorulmuşum ya.
Niye konuşmuyorsun kanka sen?
Beynim kapandı arada. Dur dur bekle geldim.
Clear atak mı?
Atmayak ya. Oğlum yazık.
Dur bakayım. Hayır. Tamam.
Hayır.
<laughs>
Kanka bence İkra Demote'yi hak etmişti.
İkra. Bilmiyorum ki.
Dur dur. İkra edelim ki bu burada clear atmışsın.
Ya boş ver oğlum ya.
Evet evet evet.
Kanka. Bu Word'e niye clear atıyorsun?
İkra.
Clear attın şimdi. Kanka bu arada adminler atamıyor.
Lan bu admin mi? Ha adminmiş.
Evet.
Boş ver.
Developer atabiliyor kanka. Adminim.
Adminim.
Doğru.
Olsun.
Niye adminsin?
Attım.
<laughs> Başka yerden vur. Emeğim boşa gitti diyor bu da buradan.
Veyaken.
Bana ne?
Veyaken.
Vegan.
Aa Veyaken hoş geldin kanka.
Kanka biz seni demotlayalım artık ya. Bir saattir gelmedin.
Harbi amına koyayım ya. Ben seni demotluyorum.
Demotlayın. Kanka arkadaşımla konuşuyorum. Siz kimsiniz amına?
<laughs> Kanka bir seni demotluyorsa harbi çok sen patavatsız olmaya başladın ya bu aralar.
Kanka o zaman biz demotlayalım artık.
Oğuz gibisin aynı amına koyayım.
Valla.
Demotlayın kanka vallahi. Sikerim.
Patavatsızlık diz boyu.
Harbi atıyoruz kanka. Bu arada cidden atalım mı? İstiyorsan.
Ha atalım ya.
İstiyorsan atalım bu arada Veyaken. Şu an videoda falan değiliz biz amına koyayım. Millet trollüyor oyuna girip.
Kanka ben niye atıyorsunuz?
Canımız sıkıldı. Ha?
Ay.
Beni niye atıyorsunuz kanka ya?
Patavatsızsın kanka ya.
Öyleyim biraz.
Çok sövüyorsun bana.
Sana mı?
E, bir sövsene kanka peki. Haz hali hazırda.
Yok kanka sövemem.
Slash S P K veya Ken.
Hadi söv.
Orospu Vocimera.
Niye yaptınız bunu? Diyor. Sana ne?
Lan Kazım'ın numarasını paylaştılar S B'de.
<laughs> Escort diye paylaşmışlar. Sana ne lan?
Ha, çok sıkıldım ya.
Sana ne? Ne verek sana? <clears throat> Tamam kanka, videoyu bitirek o zaman ya.
E, sıkıldım derken V K'ni kışkırtalım diye demiştim.
Sıkı, sık, sıkılıysan. Neyse yarramı yiyin deyip buradan çıktı adam kanka.
Yoksa sıkılmadım. <laughs>
Orospu piç. Ben sana bir şey vermiyorum kardeşim. Ben sana bir şey vermiyorum kardeşim. Kamera şov yapıyorum şu an. Uf fena. Ya sen sen susacaksın mı? Yoksa player mı verem? Player mı verem? İkra.
Voci büyük tehdit etti, bekle.
Hı? Kardeşim tehdit geldi. Bana ver. Sus yarrak. Aferin.
Oha, tek başına fight ya.
Hadi bakayım. Kanka son bir kere daha trolleyelim. G T A parkur. Gel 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 parkur. Adam parkur world'ü kuruyor.
O kuruyor.
Ben Serdar. Aa Serdar. Aa.
Oğlum bu burada clear çekek de düzgün parkur yapsın var.
Kanka bu adam iyilik olur bu arada. Clear clear atalım mı?
Evet evet, o yüzden dedim.
Atalım mı yardım için?
Aa Efe dedi bak, aa Voci demedi. Bence buna bir söv.
Clear atak mı yardım için dedim. Hayır atmayacağım. Hayır atmayacağım oç.
<laughs>
Bedra koyacağım. Hayalim de. Bana ne hayalinden.
Yazamadım ama.
Terbiyesiz. Bana atacağım sana. Sen bana sövdün. Ayıp insan. Bu nasıl bir trolleme amına koyayım?
<laughs> Harbiden.
Hak ettim. Hak ettim diyor amına koyayım. Sövdün mü lan yoksa? Sövdün mü yoksa cidden?
Kanka bayır domuz gibi azdım ne demek peki?
Ne bileyim amına koyayım. Yok. Tamam oç. Ya sus. Aa. Beyler artık trolleyemeyeceğiz milleti. Çünkü herkes anlıyor artık troll olduğunu. O yüzden ben videoyu burada bitiriyorum. Sinirlendim. Videoya like atıp yorum atın.
Ananın.
Videoya like atıp yorum atıp otuz T L verelim.
Şaka.
Yetki alın. E, paramızı geri çıkartalım. Sizi seviyoruz.
Paramı istiyorum ben artık.
<coughs> Neyse.
Görüşürüz.
Kamera şovu yok artık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Nobody cares about when you do that and there's like muscles there. Nobody cares about that.
No.
yetmiş beş Euro kadar satıyorum.
Abi, Private Server'da yetki istiyorum ama param yok. Yetki verir misin acaba?
Yo.